Ya kardeşim ne kadar gelen giden bir bitmedi ya.
Kolay mı? Koskoca Hünkar Yaman'ın okuması. Kolay mı? Ha, Züleyha geliyor.
Kız nereye gitmişti bu gece gece?
Ne bileyim. Kim o yanındaki?
Kız bu şey değil mi? Sevda Çağlayan. He?
Hadi Sevda ablacığım. Sen bu kadını benim hanımımın evine nasıl getirirsin Züleyha? Sen bu kadını benim hanımımın evine nasıl getirirsin?
Saniye. Kız saniye.
Demir, biz geldik.
Hoş geldin abla. Affet beni abla. Ne olursa olsun senden şüphe etmemem lazımdı. Ama annemin acısıyla ne yaptığımı bilemedim. Biliyorum bana çok kızgınsın.
Ben sana kızgın değilim. Çok kırgınım Demir. Çok. Senin o gün annemi sen öldürdün bakışın var ya. O benim şuramı deldi geçti. Varsın bütün Çukurova beni annenin katili bilsin. Ama senin annemi sen öldürdün diye düşünmen benim içimi paramparça etti Demir.
Biliyorum abla.
Ne olur beni affet. Bak iyi kötü bir sürü anımız oldu. Birlikte yaşadığımız onca yıl için ne olur beni bağışla. Babamın hatırı için.
Ya bu kadın benim hanımımın iç yarasıymış. Hanımımın gözünün yaşı bu kadın yüzünden dinmemiş. Züleyha bunu nasıl yapar ya?
Cenaze zamanı da geldi saniye.
Gelir. Taziye evine gelir yani. Eli kanlı düşman da olsa gelir. Niye geldin denmez.
Ya mahkemeye çıkmış, aklanmış, hakim salmış. Ne yapacaksın?
Ya bu kadın katil diye mi ben gelmesin diyorum Gaffur? Mahkeme salınca sütten çıkmış ak kaşık mı oluyor? Senelerce Adnan Yaman'ın metresiymiş ya. Bu kadının yüzünden benim hanımımın gözünün yaşı dinmemiş. Züleyha bunu nasıl yapıyor ya? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Ya oğlu başına taş yapmış. Gelin hanım almış konağa gelmiş çok mu? Ah büyük hanım ah. Mezarda kemikleri sızım sızım sızlıyordur şimdi.
Tam zamanında gitmişim Demir. O Özcan Ayyaş'ı almış arkasına milleti, kadının evine saldırıyorlardı.
Ne demek evine saldırıyorlar?
Basbayağı saldırıyorlardı işte. Bütün camı çerçeveyi indirmişler.
Züleyha sen ne dediğinin farkında mısın?
Züleyha ile ne kadar iftihar etsen azdır Demir. Çok cesur bir karım var. Onca serseriyi tek başına püskürttü biliyor musun?
Topal Hayri'nin oğlu Tornacı Özcan.
Elebaşları oydu evet.
Şerefsiz. Ben gidip bir konuşayım şununla.
Demir, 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 Demir lütfen ne olursun. Alevlendirme ortalığı şimdi Allah aşkına.
Hesabını sormayayım mı bunun?
Bırak hukuk sorsun. Alırsın Sevda abla yarın gidersin savcıya. Haminem uyumadın mı sen?
Aa, uyudum. Sabah oldu.
Olmadı sabah bak kapkaranlık. Hadi gel, hadi gel yatalım.
Hasene! Hasene! Ay yavrum benim, yavrum, yavrum. Hünkârı görmeye mi geldin sen? Canım kızım benim, canım kızım. Ablasını görmeye gelmiş, ablasını, ablasını. Ah,